Elif! Elif!
Ay kız Elif baksana, seninki yağmurda bekliyor elinde çiçek. Bak arabasına bile girmiyor. Oğlan sıçana döndü. Git şuradan be git. Çekil be defol.
Elif ne olur affet beni. Affettim de ne olur hadi. Elif! Elif!
Elif kar başladı. Ay yazık ya, hala orada. Tir tir titriyor enik gibi. Yürü git. Git be git. Hoş köpek hoş hoş.
Elif bak yemin ederim bir daha seni hiç üzmeyeceğim. Ne olur affet ne olur. Elif! Elif!
Ay dolu başladı Elif. Kafası yarılacak tutmuyor. Yürü git git, affetmeyeceğim seni.
Lan yorgan gönder yorgan Allahsız karı. Ah, affedersen şerefsizsin. Battaniye gönder ben.